Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Tarih dersinden soru çözümlerimizi devam ettiriyoruz. Çıkmış sınav soruları, aynı zamanda inşallah çıkabilecek olan soruları sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler. Hatay ile ilgili sorunda İngiltere'nin Türkiye'den yana tavır koymasında yukarıdakilerden hangilerinin etkisi olduğu savunulabilir? Değerli arkadaşlar, Hatay sorununda İngiltere'nin bize destek vermesi, bizden yana tavır koymasında hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e üye olması. Şimdi Hatay sorunu 36-39 arasında özellikle çok etkin hale gelmişti. Yani öncesinde de vardı ama 36-39 arasında çok yaygınlaştı. Ağırlığı arttı. Peki biz Birleşmiş Milletler'e ne zaman üye olduk? 45'te. Dostlar 45'teki bir şey 36-39 arasındaki bir şey tabii ki etki edemez. Türkiye'nin Kore Savaşı'na girmesi, Kore Savaşı 50-53'lerde arkadaşlar. Biz oraya General Tahsin Yazıcı komutasına bir birlik gönderdik. Dolayısıyla kronolojik bir hata daha var burada yine. Ama İngiltere'nin Orta Doğu'da çıkarlarının olması onu kime yakınlaştırdı arkadaşlar? Türkiye'ye ve Hatay sorununda kime destek verdi? Tabii ki Türkiye'ye destek verdi değerli arkadaşlarım. Cevabımız yalnız 3 oldu. Musul'un Irak'a bırakılmasına karşılık Musul petrollerinden elde edilen yıllık gelirin %10'unun 25 yıl süreyle Türkiye'ye verilmesi kararı aşağıdakilerden hangisinin kapsamındadır? Musul Irak'a bırakılmış, petrolün %10'luk geliri 25 yıl boyunca Türkiye'ye bırakılmış. Bu bilgiler hangi maddededir diye sormuş arkadaşlar. Ve 2002 sorusu 26 Ankara Antlaşması'nda biz Musul, Kerkük, Süleymaniye ve çevresini kaybettik. Petrol maddesi de bizim lehimize kısmen vardı. Ama ilerleyen yıllarda Türkiye bu hakkından bir kere vazgeçti diye yazar kitaplarınızda. Konularından hangileriyle ilgili sorunlar Lozan Antlaşması'ndan sonra yeniden gündeme gelmiştir? Bakın, Lozan'dan sonra yeniden gündeme gelen konuları istiyor 2002 sorusu. Değerli arkadaşlarım, savaş tazminatı Lozan'da çözüldü, bitti ve Yunanistan bize savaş tazminatı vermeyi kabul etti. Yalnız mali sıkıntı olduğu için toprak vermeyi önerdi. Biz de kabul ettik arkadaşlar ve toprak aldık ve konu kapandı. Suriye sınırı arkadaşlarım Lozan 1921 Ankara Antlaşması'nı kabul etmişti ve orada Hatay sınırlarımızın dışında kalmıştı. Sonra Atatürk'ün ömrünün son yıllarında Suriye sınırı, Hatay sorunu tekrardan ve ciddi şekilde gündeme geldi. Atatürk zamanında, Atatürk vefat etmeden önce arkadaşlar Eylül 1938'de bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. Cumhuriyetin kurulması Atatürk'tür. Ama Atatürk vefat ettikten sonra 39'da Hatay anavatana katılacak. Yani anlayacağınız Lozan'dan sonra geniş bir şekilde gündeme geldi.
Boğazlar Lozan'da bir komisyona bırakıldı. Başkanı Türkiye'nin olduğu bir komisyona. Boğazların her iki yakası silahsızlandırılmıştı Lozan'da. Sonra biz dünyadaki savaş tehlikesini de kullanarak bu maddeleri kendi lehimize Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne çevirdik. Demek ki 2 ve 3 gündeme geldi. Kısaca da konuları hatırlatmaya çalıştım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin Sovyet Rusya tehdidinden korunmak için aldığı tedbirlerden biridir? Değerli arkadaşlarım, Sovyet Rusya özellikle 36'dan sonra bizimle ilişkilerini tam tersi yönde değiştiriyor. Yani Montreux'e kadar Sovyet Rusya bizim dostumuzdu. Montreux sürecinde bize karşı çıktı. Boğazların bize verilmesine karşı çıktı. Hatta sonra 1939'da 2. Dünya Savaşı başladığında Sovyet Rusya'da Stalin bizden Kars'ı ve Ardahan'ı da istedi değerli arkadaşlar. Saldırgan politika güdüyordu. Amacı bizim üzerimizden sıcak denizlere inmekti ve biz de Sovyet Rusya tehdidine karşı 1952'de NATO'ya ne yaptık arkadaşlar? Üye olduk. Zaten NATO Kuzey Atlantik Paktı Batı blokunun askeri bir ittifakıdır ve hangi bloka karşı yapıldı arkadaşlar? Sovyet Rusya'nın öncülük ettiği Doğu blokuna karşı. Lozan Antlaşması'nda yer alan maddelerden hangileri Montreux Antlaşması ile Türkiye'nin lehine değiştirilmiştir? Şimdi bunlar Lozan'ın maddeleri. Bunlardan hangileri Montreux'de bizim yararımıza değiştirilmiştir arkadaşlar? Boğazların uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi Lozan'da vardı. Ve biz Montreux'de bu komisyonu ne yaptık? Kaldırdık. Boğazlar sadece Türkiye'nin egemenliğine girdi. Bir taneyi bulduk. Lehimize değişti. Boğazların statüsünün Milletler Cemiyeti'nin garantisi altında olması Lozan'da vardı. Montreux'de bunu da değiştirdik. Türkiye'nin garantisi altındadır artık. Boğazların iki yakasından asker ve silah arındırılması diyor değerli arkadaşlar. Ne oldu? İki yakaya da asker ve silah koyamıyorduk. Ne gereği koyamıyorduk bu arada? Lozan. Bazı yerlerde 15, bazı yerlerde 20'şer kilometreye kadar asker ve silah bulunduramıyorduk. Sonra ne yaptık arkadaşlar? Bunu da lehimize değerli arkadaşlarım değiştirmiş olduk. Dolayısıyla hangileri lehimize değişmiştir? 1, 2 ve 3 değerli arkadaşlarım. Okey. Bilgi kokan sorular bunlar tabi. Lozan Konferansı'nda İtilaf Devletleri'nin sunduğu barış önerisinde yer alan bazı maddeler şunlardır. Şimdi bakın, Lozan Konferansı. Biliyorsunuz Lozan için iki defa görüşme yapıldı. Birinci Lozan görüşmesi, ikinci Lozan görüşmesi. İkinin sonunda Lozan imzalandı. Ve İtilaf Devletleri'nin sunduğu barış önerisinde yer alan bazı maddeler şunlardır. Bu maddelerden hangileri Türkiye'nin bağımsız devlet anlayışına aykırıdır? Bakın şimdi burayı anlamak olayı çözer. Bağımsız devlet anlayışı ne demek? Senin sınırların burası, teşbihat olmaz. Senin toprakların içinde egemen olamadığın yerler varsa bağımsız devlet anlayışın zedelenir. Senin toprakların içinde.
Evet bakalım Trakya'da Edirne Türkiye'de, Karaağaç Yunanistan'da kalacak şekilde sınır çizilecek. Şimdi sınır çizmişler. Yunan-Türk sınırını ayırmışlar. Burada bağımsız devlet anlayışına zarar verecek bir durum yok. Sınır belirlenmiş. Bağımsız devlet anlayışı topraklarımızın içinde ve hükmedemeyeceğimiz bir şeyler olmalı. İmroz ve Bozcaada yerel özellik verilmek şartıyla Türkiye bırakılacak. Yerel özellik varsa demek sen oraya tam anlamıyla egemen değilsin. Bağımsız devlet anlayışına aykırıdır. Boğazlar için özel yönetim uygulanması, senin toprakların içindeki senin olması gereken boğazlarda özel yönetim varsa bağımsız devlet anlayışına elbette ki aykırıdır. Ama birinci öncülde sınır çizilmiş. Benim sınırımın içinde aleyhime bir durumdan bahsetmiyor değerli hocam. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin stratejik öneminin artmasını sağlayan bir gelişmedir? Dostlar, Türkiye'nin stratejik önemini artıran gelişmelerden biri bizim boğazlar üzerindeki egemenliğimizdir. A seçeneğine baktığımızda boğazların hakimiyetinin Türk devletine geçmesi stratejik önemimizi tabii ki ne yapmıştır değerli arkadaşlar? Artırmıştır. Avrasya diyoruz ya, Asya ile Avrupa'yı birleştiren nokta tabii ki. Evet, yeni bir sorudayız. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Türkiye'nin dünya barışına katkıda bulunma isteğinde olduğunu gösterir? Türkiye'nin dünya barışına katkıda bulunmak istediğini gösterir. Musul'un İngiliz mandasındaki Irak'a bırakılmasının dünya barışıyla bir ilgisi yoktur ve tam bu olayla beraber 1926 Ankara Antlaşması ile oluyor. Türk-İngiliz ilişkileri bozuluyor Briand-Kellogg Paktı'na girinceye kadar. Milletler Cemiyeti'ne üye oluyorsak dünya barışına katkıda bulunmak istiyoruz. Balkan Antantı'nı imzalıyorsak bölgesel barış üzerinden dünya barışına da elbette ki katkıda bulunmak istiyoruz arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Fransa ile ilişkilerde gerginliğe neden olan olaylardan biri değildir? Atatürk dönemi Fransa ile gerginlik hangisinde yoktur? Ama Atatürk dönemi diyor, dikkat. Adana-Mersin Demiryolu Atatürk döneminde Fransa ile gerginlik yaşadık, millileştirdik. Bozkurt Lotus olayı Atatürk döneminde Bozkurt gemimizle Fransız Lotus gemisi Ege kıyılarında çarpıştı. Olay Lahey Adalet Divanı'na gitti ve biz kazandık. Fransa ile gerginlik yaşamıştık. Fransa yabancı okullar meselesini sık sık gündeme getirdi. Amacı uluslararası arenaya taşımaktı. Ona müsaade etmedik, gerginlik nedeniydi. Hatay'da arkadaşlar Suriye Fransız manda ve himayesindeydi. Suriye üzerinden Fransa ile sıkıntılar yaşıyorduk. Hatta Fransa 36'da Suriye üzerindeki manda ve himayesini kaldırınca Hatay'ı da Suriye bıraktığını ilan ettiği için Hatay sorunu patladı. Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması bu 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile oldu ve Fransa ve İngiltere bize destek verdi. Karşı çıkan Rusya'ydı. Bize Fransa destek verdiğine göre burada herhangi bir gerginlikten söz edilemez değerli arkadaşlarım.
20 Ekim 1921 tarihli Ankara Antlaşması'nda konularından hangileriyle ilgili madde yer almamıştır? 21 Ankara Sakarya Savaşı'nın sonucuydu ve Fransa ile yapılmıştı arkadaşlar. İskenderun ve Antakya'nın Suriye'ye bırakılması, evet, yani Hatay dediğimiz o bölge Suriye'ye bırakıldı. Misak-ı Milli'den taviz vermiştik, hatırlayın. Türklere kültürel serbestlik tanındı. Evet arkadaşlar, oradaki Türklerin mülk edinme, mal edinme arkadaşlar ve bazı eğitim hakları garanti altına alınmıştı. Suriye petrollerinden Türkiye'ye pay verilmesi, değerli arkadaşlar, Türkiye'ye pay verilmesi Irak petrolleridir. O da 26 Ankara Antlaşması'dır. 21 Ankara Fransa'yladır ve petrol maddesi yoktur, yer almamıştır istediği için de cevabımız ne oldu arkadaşlar? Tabii ki yalnız 3 oldu ve son sorumuza bakalım. Avrupa'da 2. Dünya Savaşı tehdidinin ortaya çıkması Türkiye'nin gelişmelerden hangilerini kendi lehine çözmesini kolaylaştırmıştır? 2. Dünya Savaşı tehdidi, tehlikesi Boğazlar sorununu ve Hatay sorununu bizim lehimize çözmemize imkan sağladı. Musul sorunu 26'dır. Savaş tehlikesi ise 33'ten sonra çıktığına göre bu birinci öncülü burada alamıyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3 savaş tehlikesi bizim lehimize düzeltme yapmamıza imkan verdi. Peki değerli arkadaşlarım, yeni videolarımızda, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Bizimle kalın ve bizi dostlarınızla rica ediyorum paylaşın. Sağlıcakla kalın.